Herkese selam. Yine rüzgar gibi bir haftayı daha geride bıraktık arkadaşlar. Savaş tedirginlikleri, faiz artırılması ve borsadan yabancı çıkışı derken borsa büyük bir kayıp verdi. Bu haftayı da yine kaybettirdi. Do- kazandıranlara baktığımız zaman ne kazandırdı? Ee, doların ve altının kazandırdığını görüyoruz. Euro da kaybettirdi ama en fazla ne kazandırdı diye baktığımız zaman yatırım fonları ve emeklilik fonlarının ilginç bir şekilde en fazla geçen hafta kazandıran argümanları olduğunu görüyoruz. Peki yatırım fonları ve emeklilik fonları geçen hafta hangi hisse senetlerini aldılar en fazla? Tek tek bu e, videoda bunu açıklayacağım arkadaşlar. Öte yandan yabancılar da en fazla hangi hisse senetlerini aldılar bunu açıklayacağız. Yani yerli balinalar ve yabancı balinalar hangi hisse senetlerini aldılar bundan bahsedeceğiz. Tabii e, savaşın gölgesi hem bizim borsamıza hem yurt dışı borsaları da etkiliyor. Bu gerçekten ciddi bir tehdit ve ben daha önceki videolarımda da söylemiştim. İsrail'in kesinlikle İran'ın nükleer tesislerini vuracağını ve bunun sonucunda da çok büyük bir sıkıntı meydana gelebileceğinden ciddi ciddi tırsıyorum. Buna, bunu da yapacağını düşünüyorum. Çünkü İran bu hareketi yapmaz ise bir daha yapamayacak, yapamaz arkadaşlar. Yani nükleer silaha İran ulaşırsa artık ne İsrail'i ne Amerika'yı hiçbirini tanımaz. Ona bu fırsatı vermemek için e, saldıracaklarını düşünüyorum. Saldırırlarsa da İran bugüne kadar biraz bunun için susuyordu. Ondan sonra ne olur bölgede bilemiyoruz. Bu tabii ki çok büyük bir tehlike. Bunu görmezlikten gelemeyiz. Öte yandan yurt içinde bir takım düzenlemeler var. Enflasyon düzenlemesi işte elli milyon cironun altındaki e, şirketler için uygulanmayacak. Ayrıca yatırımlar da kapsamı dışarısına çıkarılması için bir takım çalışmalar var. Öte yandan kredi kartları yüz bin T L'nin üzerindeki kredi kartlarından vergi alınması, savunma sanayi için vergi alınması gündemde.
Ee, öte yandan tabii ki bu faiz artışları hem sanayide gelen rakamlara baktığımız zaman hem sanayide üretimi düşürdüğünü görüyoruz. Bunu en fazla otomotivde görüyoruz. Otomotiv üretiminde bir düşüş var. Ee, bunu görüyoruz. Deutsche Bank'ta bununla ilgili olarak, yani Türkiye borsalarında yükseliş olabilmesi için faiz indirimi gerektiğini ifade ediyor. Tam bu arefede Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kabine değişikliği olabileceği sinyalini verdi. Tabii ki bu sinyali verdiği zaman bizim için, bizim ilgilendiğimiz taraf borsa ekonomi olduğu için Mehmet Şimşek'le ilgili bir takım şeyler olacak mı, olmayacak mı? Yani burada faiz artışından dolayı sanayi yavaş yavaş kilitleniyor. Konkordatolar ilan edildi. Biliyorsunuz konkordato sayılarına çok büyük bir artış var. Borsamızda da megap konkordato ilan etmişti. megap Cuma günü yeni bir iş ilişkisi açıkladı arkadaşlar. O hisse senedi tavan oldu. Bu videoda bu konulara da değineceğiz. Önce megap e, tavan oldu. megap için en kötüsü geride mi kaldı? Bir ona bir bakalım.
Geçtiğimiz haftalarda konkordato ilan eden megap on liradan on bir liradan fiyatı iki liraya kadar düşmüştü ve ondan sonra bir yatay sürece girildi. Düşüşten sonra bir iki kedi, ölü kedi sıçraması meydana getirdi ama Megap'ta bir yükseliş olmadı o tarihten itibaren. Cuma günü borsa açılmadan on beş dakika önce megap bir e, kap haberi yayınladı ve yayınladığı kap haberine göre yüz elli milyonluk bir iş ilişkisi, iş anlaşması yaptığını ifade etti. Bunun da tabii ki ciroda bir artış meydana getireceği düşünülüyordu. Ondan önce yayınladığı iki tane kap haberi de biraz olumlu sayılabilirdi. Bu sebepten dolayı hisse senedi Cuma günü e, tavan kapattı arkadaşlar. Konkordato ilan eden megap o gün tavan kapattı. Peki Megap'ta her şey e, bitti mi? En kötüsü geride mi kaldı? Hayır. Kon-, e, megap için bundan sonraki süreçte de yine bu şekilde olumlu kap haberleri gelirse şayet yukarı yönlü hareketler olabilir ve en nihayetinde tabii bu iflas sürecinden, konkordato sürecinden çıkması gerekir. Megap'ın bu anlaşmalarla kendini kurtarması gerekir. Bu bir geçici heyecan yaratabilir hisse senedinde ama e, megap için en kötüsü geride kaldı demek için hala erken arkadaşlar.
Şimdi de geçen haftanın en fazla kazandıranı yerli balinalar hangi hisseleri aldılar? Yabancı balinalar hangi hisseleri aldılar? Tek tek bunları bir inceleyelim.
Geçtiğimiz hafta Citibank
dört on iki bin yirmi dört on bir on iki bin yirmi dört arası da Citibank beş milyon lotluk yaklaşık altı milyonluk satış yapmış arkadaşlar. Deutsche Bank'a bakacak olursak Deutsche Bank ne yapmış diye. Deutsche Bank'ın da yine e, doksan yedi milyon lotluk bir satış yaptığını görüyoruz. Peki yerliler ne yapmış? Emeklilik fonları e, ve yatırım fonları e, ne yapmış diye baktığımız zaman arkadaşlar, emeklilik fonlarının kırk beş milyon lotluk alış yaptığını, yatırım fonları ne yapmış diye baktığımız zaman e, ise yine yatırım e, fonlarının da alımda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O da kırk altı milyon lotluk alım yapmış. Yani yabancılar satış yapmışlar geçen hafta. Deutsche Bank ve Citibank, ama yerliler almışlar. Fakat borsa düştüğü için net nette T L bazlı yine sanki fonlar da satmış gibi görülüyor ama fonlar lot bakımından alış yaptıklarını biz fonların görüyoruz. Şimdi yabancılar ne almış? Ona bakacağız. Satış yapmışlar ama aldıkları hisseler de var. Hangi hisseleri almışlar yabancı balinalar? Şimdi günlük bazda baktığımız zaman Citibank, İşçi T R, Sasa, Turkcell, Trabzon, Karsan, Zoren, Binbin, Dohol, Akyeho, Formet, Katmer almış. Haftalık bazda Sasa, Turkcell, Zoren, Europower, TürkSG, Halk Bankası, Hektaş, Çante, T S K B, Yeşil ve Petkim alırken aylık bazda Hektaş, Raysas, Sasa, Trabzon, Zoren, Halk Bankası, Turkcell, TürkSG, Garan, Vakıf G O, İmasım almış. Burada Trabzon'la ilgili ve Hektaş'la ilgili e, bede, e, sermaye artırımları var. Bundan dolayı yukarı da çıkıyor olabilir bu hisse senetleri arkadaşlar. Sasa üç aylıkta Coca-Cola, Hektaş, Aksa, TürkSG, Raysas, Vakfene, Raygeyo, Kervan Gıda, Zoren, Halk Bankası alırken aylık bazda ise Sasa, Coca-Cola, Hektaş, Aksa, Çante, TürkSG, Raysas, Vakfene, Raygeyo, Veregeyo aldıklarını görüyoruz. Şimdi bir de haftalık bazda aldıklarına baktık da haftalık bazda sattıklarına bir bakalım. Yani ne satmışlar? En fazla Yapı Kredi, İşçi T R, Ereğli, Kardemir, Kozal, V K G, Odaş, Türk Telekom, Sahol, İhlas ve Albaraka Türk satmış Citibank. Aylıkta en fazla ne satmış? İşçi T R, Yapı Kredi, Akbank, Sahol, Odaş, Vakıfbank, Singeyo, İhlas, Beşkas, Albaraka, Maktek'e satmış. Yani bankaları biraz sattıklarını e, görüyoruz arkadaşlar. Şimdi Deutsche Bank ne almış ona bakalım. Günlük bazda Deutsche Bank, İş C T R, Türk Hava Yolları, Garan, P S G O, T S K B, S N G O, M R G R O, Ereğli, Toaso, Enerjisa, Yiğit almış. Haftalıkta Türk Telekom, T S K B, Turkcell, Europower, Çante, P S G O, Enka İnşaat, Z R G O, Aselsan, E K G O, Galatasaray almış.
Aylık bazda Raysas, Hektaş, P S G'ye, Türk Telekom, Lokman Hekim, T S G B, S N G, İmasım, Türk Hava Yolları, Kardemir, Ereğli almış. üç aylıkta ise Deutsche Bank, Raysas, Sasa, R Y G O, Hektaş, Coca-Cola, Tursg, Koa Granit, Çante, Aksa, Türk Telekom, P S G O alırken altı aylık bazda Raysas, Sasa, R Y G O, Magen, Hektaş, Coca-Cola, Albaraka, Türk S G, Çante, Koa Granit, Akse almış Deutsche Bank. Deutsche Bank haftalıkta en fazla Magen, İşçi T R, Yapı Kredi, Esen, Akbank, Albaraka Türk, Sasa, Kozal, Garan, Mavi ve Sahol satmış. Aylıkta İşçi T R, Yapı Kredi, Magen, Akbank, Sasa, Esen, Albaraka Türk, Halkbank, Coca-Cola, Sahol, Garan sattığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi e, şu Citibank'ın satışlarını bir tekrar merak ediyorum ben arkadaşlar. Acaba B İ M var mı diye haftalık bazda e, B İ M'i göremedim satan, satılanlar arasında. Yine e, aylık bazda da e, baktığımız zaman B İ M'i göremedim. En fazla sattıkları arasında daha aşağılarda e, belki olabilir tabii ki. Şimdi emeklilik fonları en fazla hangi hisseleri almış? Günlük bazda Ereğli, P S G O, Türk Telekom, Akbank, Aselsan, e, Anadolu Efes, Enka İnşaat, Albaraka Türk Sahol, B İ M almış arkadaşlar günlük bazda. Haftalık bazda İş Y T R, Akbank, Sasa, Aselsan, Türk S K B, Yapı Kredi, Kardemir'de, Sahol, Albaraka Türk, Europower Odaş almış. Aylıkta İş Y T R, A K F G'ye, Lokman Hekim, Sasa, Yapı Kredi, Kardemir'de, Saso, Sahol, Akbank, Ak G R T, Vakıfbank, Aselsan almışlar. üç aylıkta yine İş Y T R, Sasa, Kervan Gıda, E K G, Yapı Kredi, Tur, Tur S G, Petkim, Vakfn, A K F G'ye, Akbank, Aksa alırken e, altı aylık bazda arkadaşlar İş Y T R, A K F G'ye, Sasa, Kervan Gıda, E K G'ye, Vakıfbank, Tur S G, Çante, Sahol, Akbank, Albaraka Türk aldıklarını görüyoruz. Şimdi e, yatırım fonları e, almış. Onlara da bir bakalım. Günlük bazda Sasa, Odaş, P S, P S U, Hektaş, Akbank, Pehol, A K S G'ye, K L G O, E K G O, Turkcell, e, Taten almış. Şu G O'ları bir almış yani günlük bazda. İlginç. Haftalık bazda Magen, Sasa, Akgaz, e, Ahgaz, Yapı Kredi, A S G'ye, P S U, Akbank, Hektaş, Esen, Aselsan, Güler Yatırım, Global Yatırım almış pardon. E, aylık bazda Hektaş, İş Y T R, Akbank, Yapı Kredi, Magen, Lokman Hekim, Gedik, Ahgaz, Koa Garanti, Raysas, Vakbank alınmış. üç aylıkta Sasa, İş Y T R, Hedef, Hektaş, Tursg, Yapı Kredi, Aksa, P S G, Akbank, Ereğli, Kervan Gıda alınırken altı aylıkta İş Y T R, Sasa, Yapı Kredi, Hektaş, Tur S G, Akbank, Aksa, P S G, Ereğli, Kervan Gıda alındığını görüyoruz. Yatırım fonları da bunu almış arkadaşlar. Şu BİM'e bir bakmak istiyorum. BİM'de yabancı alımı sürüyor mu? Çünkü geçtiğimiz haftalarda yabancılar BİM'de e, yüklü miktarlarda alım yapmışlardı arkadaşlar. Onu görüyorduk. Grafiğine baktığımız zaman yani bir ara bir satış yapmışlar ama tekrar bir alış yapılmış e, Citibank'ta. Deutsche Bank'ta ne yapmış? Deutsche Bank'ta satış var. Yani Deutsche Bank BİM'i satmaya başlamış. Bu da endeksin yönü açısından önemli oluyor arkadaşlar. Baktığımız zaman yatırım fonları ve emeklilik fonları da bu hisseleri e, almışlar. Aktaracaklarımız bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyoruz.